Hak etmediğin bir muamele gördüğünde unutma ki o kişi senin değerini anlamadan ölmez. Çünkü Allah adildir. Peygamber Efendimizin bu sözü içimizi ne kadar da ferahlatıyor değil mi? Bazen insan elinden gelenin en iyisini yapar ama yine de haksızlığa uğrar. İyiliğine kötülükle karşılık verirler. Samimiyetine şüpheyle bakarlar. Ve sen neden diye sorarsın. Ama bil ki Allah'ın adaleti sessizdir. Fakat mutlaka tecelli eder. Belki bugün sessizsin, belki kalbinde kırgınlık var. Ama acele etme. Çünkü Allah kimseyi unutmuyor. Bir gün gelir, seni haksızlıkla ezenler ya senden af diler ya da senin yerine acı çeker. Hazreti Ali radıyallahu anh'un şöyle buyurur. Zulmeden, mazluma yaptığı zulmü unutur. Ama mazlum, Allah'a ettiği duayı asla unutmaz. O yüzden sen kalbini temiz tut. İntikam alma. Sadece sabret. Çünkü Allah sabredenin yanındadır. Ve adalet bazen geç gelir. Ama asla eksik gelmez.